Evet, o gördüğünüz Emre'nin koluydu. Merhaba arkadaşlar, bugün bir değişiklik yapalım dedik. Farklılık iyidir biliyorsunuz. Videoyu Emre açtı. Onun o kaslı erkeksi kollarını gördünüz. Ve sonrasında şimdi biz yayındayız.
Yes. Bayağıdır yapmıyorum ama sporu bıraktım biliyor musun? Tekrar başlamam lazım.
Ben de yap.
Ama e, sekiz ay önceki şeyimi hala yiyorum gibi hissediyorum.
Kredisini hala vücudun toplu duruyor.
Aynen öyle. Aynen.
Ben
Nasılsın, iyi misin bu arada? Çok pardon.
valla doğruyu söyleyeyim mi?
Bir ufak bir acı bir durum yaşadın. Ufak derken evet.
Evet, çok aslında iyi olduğumu söyleyemem. Çünkü çok yakın e, birini, yani kız arkadaşımın babasını kaybettik. Ona alışmaya çalışıyoruz.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Mekanı, ama hayat devam ediyor. Mekanı cennet olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, üretmeye yola çıktık.
Aynen.
Arayı da çok soğutmamak istiyoruz. O yüzden gündeme dönüyoruz. Elimizden geldiğince sizleri sıkmadan e, kendi bildiklerimizi, bildiğimiz nezdinde bilmediğimizi konuşmamak gibi bir lüksümüz yok zaten arkadaşlar. Yani çok da iddialı olduğumuz bir durum da değil. Biz mesleğin orta segmentinde ne çok eski ne çok yeni, ustalara saygı, küçüklere hürmet olarak lafa başlayalım. Sana bir mesaj gelmiş.
Bana bir mesaj geldi, evet.
Hı.
Okuyayım mı mesajı?
Tabii o.
Ee, genç bir arkadaşımız, kardeşimiz bana bir mesaj attı. E, dublajla alakalı. Bu soruyu çok fazla alıyoruz. Ee, sembolik olarak okuyayım ve biz bunu bir cevaplayalım. Kendi aramızda da bunun bir yorumunu yapalım. Neredeydi? Arda Pınarbaşı. Evet. Selamun aleyküm abicim. Aleyküm selam.
Aleykümselam. Aleykümselam kanka.
<laughs> on yedi yaşındayım. Y K S'ye hazırlanıyorum. Seslendirme yapmak istiyorum. Sınav sonrası oh yeah.
Oh yeah.
Sesim seslendirmeye uygun mu bilmiyorum.
Oh yeah man.
Oh yeah. Ve nasıl <laughs> ve nasıl bir yol izleyeceğimi de bilmiyorum.
Sana Fuat. Fuat geldi aklıma.
Seslendirme ajansları var mı? Onlara güvenilir mi? Cevaplarsan çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, kardeşim bu hayatta, bu dünyada kendinden başka hiç kimseye güvenme deyip başlıyorum.
Terbiyesizlik de yapma.
Terbiyesizlik de yapma, tamam mı? Böyle mesajlar atmayın abi. Yok, espri yapıyoruz.
Hı.
Evet. Çok komik değil mi?
Ee, ben mi cevaplayacağım? Yok, acayip neşelisin, komiksin, enerjine yetişemiyorum.
Aramızda şey
Allah belanı vermesin. Arkadaşlar bu böyle hani oyunculukta oluyor ya, işte figürasyon ajanlı, ajansları, oraya gidiyorsun, kaydoluyorsun. Ee, ondan sonra oyunculuk ajansları vesaire. Dublajda işler öyle yürümüyor. Tabii reklam piyasası ayrı. Sen ne yapmak istiyorsun kanka? O önemli. Eğer sen reklam yapmak istiyorsan önce bir dublajla alakalı biraz fikrin, biraz tonlamalarla, oyunculukla, işte kendini doğru ifade etmeyle alakalı biraz o, onlar ilerleyen yollar.
hemhal olması lazım.
Bize gelince ben nasıl başladım çok kısa özetleyeceğim, sonra Emre'ye devredeceğim. Ben özünde tiyatro oyuncusuyum. iki bin on altıda başladım dublaja. Belirli aralıklarla yaptım. Çok sık yapmadım. Daha sonrasında seyrelttim ama Emre benim gibi değil. Daha yoğun olarak dublaja devam etti. iki bin yirmide pandemi geldi. Bütün tiyatrolar kapandı. Ne bok yiyeceğiz, ne yapsak abi diye böyle bir tedirginliğe düştük.
Ya kargoculuk yapacaktık ya dublaj.
Ya, ya kargoculuk yapacaktın ya gidecektin bir çağrı merkezinde cinsel performans arttırıcı satma ihtimalin de var ki yapmadığım iş değil.
<laughs> Aa. <laughs>
Her neyse.
Parantez içinde.
Niye her şeyimi döküyorsam? Bu kadar aslında net söyleyecek. Neyse ya ona ya ben.
Cinsel performans sattığını keşke söylemeseydin belki.
Tamam neyse sattık bir ara, her şeyi yaptık.
Şimdi düşünsene, oyuncu olmak isteyen adam, aa cinsel performans ürünü de satmam lazım deyip yanlış yönlendirmeyelim hiç kimseyi.
Ben hiç işlere... On... Aynen öyle.
<laughs>
Hay, öyle bir algınız olmasın. Hayatımda on iki yaşından beri belli işlerde matbaacılık olsun, şu olsun, bu olsun bir sürü işte çalıştım, önemli değil.
Hayatın getirisi bu.
Hayatın getirisi yani on iki yaşından beri iş hayatındayım. Ne diyorduk lan?
Ulan palyaçoluk bile yaptık lan.
Başa baş. Palyaçoluk, oyun abiliği.
Animatörlük çok yaptık arkadaşlar. Yani oyunculukta aslında şöyle bir şey var. Bu e, Leonardo DiCaprio muydu? Yok. E, tabii belki olabilir. Şimdi yanlış yönlendirmek istemeyeyim ama Amerika'daki çoğu aktör arkadaşlar, ünlü aktörler zamanında yapmışlar bu animatörlüğü falan. Hatta oyunculuğun bir e, getirisi demek daha doğru olur değil mi?
Getirisi.
Bir dalı olarak söylemek lazım.
Şimdi bir şey yapacağım biz konuşurken. Şimdi de benim kaslı kollarımı göreceksiniz arkadaşlar. Çok özür diliyorum.
Ha, büyütüyor musun?
Büyüteceğim.
Yeah.
Çünkü neden büyüteceğim?
Sana puanım dokuz kanka. Şu an çok iyi oldu.
Thank you. Teşekkürler. Niye biliyor musun? Hep şöyle bir eleştiri alıyoruz.
Yes.
Abi tavan çok böyle biz görmek zorunda değiliz.
Evet.
Dikkatimiz dağılıyor gibi. Onu düzelt.
Aa, bu da harbiden tavan çok yüksekmiş orada ya.
Beden dilim nasıl?
Çok <laughs> Armut mu topluyoruz arkadaş?
Doğal mı? Etkilendim. Evet, her neyse.
Eh.
Konuyu çok dağıtmadan gideceğiz. Devam edeceğiz. Arkadaşlar iki bin yirmide dublaja döndüm ama Emre kadar hiçbir zaman şanslı değildim. Çünkü e, eğer bir yeti gerekiyorsa bu mesleğe, benim daha doğrusu çok ilgi alanım değildi dublaj. Ama paraya ihtiyacım olduğu için çok yöneldim. Çok kanalize oldum iki bin yirmiden itibaren. Çok şükür iki bin on altıda, iki bin on yedide o düşme kalkmalarım, aksaklıklarım, kovulmalarım, başarı, başarısızlıklarımı başarıyla sonuçlandırdım.
Evet.
Bir işi çok istiyorsanız üzerine düşün. Çok istiyor muydum tartışılır ama bu işten para kazanmayı gerçekten istiyordum. Bu arada iş geldi yine.
Harbi mi?
Hı hı.
Eyvah. Kapatayım mı?
Yo yo sen konuşmaya devam et.
İş geldi. Arkadaşım ne iş yapıyor tanıtayım.
Aynı zamanda haber seslendiriyorum.
<laughs> İşte haber seslendiriyor, V T R seslendiriyor.
Söyledim zaten.
Şu anda T V yüzün binasındayız. O geldi mi? Ne yapacağız?
Sen konuş hayatım, ben ne diyorum?
Nereye geçti?
Hayatım dedim yine.
Hayatın dedim. Gerçekten hayatın mıyım? Öğrenmek istiyorum bunu.
Yok, daha hayatımda senden üzgünüm, daha değerli, daha böyle ilgimi çeken, daha güzel gözleri olan.
Hava atma. Benim de var. Benim de var.
Tamam, senin de var, benim de var. Her neyse. Konu ne biliyor musunuz? Bu arada çok kullanıyorum her neyseyi lan. Niye öyle bir şey yapıyorum?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Kameraya verdiğim para dibine kadar helal olsun ya. O kadar güzel çekiyor ki.
Evet, gö- görüntü net. Im, dublaj yapmak istiyorsanız arkadaşlar bunun belli bir yolu yok. Bana sorarsanız en kestirme yol neyse, ne derseniz e, bir gidin stüdyoya, bir tanışın, öğrenin, biraz dinleyin. Bir oyuncular, orada çünkü çok gerçek oyuncular var. İşlerini doğru yapan adamlar var.
Evet.
Ortalama yapan adamlar da var. Yani bu da gelsin dedikleri de var. Şimdi bana kızmasınlar ama kim, ben lafı ortaya koyuyorum, isteyen istediği konuma koysun kendini. Bunu da artık matematiğini yaparsam video video çekemem.
Şöyle. Ha.
Gidin izleyin. Ha.
Ha. Ee, birincisi bu işin ajansı yok. Bu işin kursları vardır.
Hı hı. Evet.
Bu işin okulu da yok artık sevgili arkadaşlar. Yani bir e, konservatuvar gibi okulu yok.
Ama bu meslek oyunculuğun yan mesleği. Bunun altını çizmek istiyorum.
Yani aynen öyle bir dalı olarak biz zaten bu işi, yani oyunculuğun dalı olarak biz bu işi yapıyoruz. Yakın gördüğümüz için, ekstra para kazanabilmek için. Bu işin ajansı yok.
Yok.
Bu işin e, kursu vardır. Kursa gitmek isteyen gider, gitmek istemeyen gitmez.
Hı hı.
E, Bana soracak olursanız, arkadaşım Doğan'a soracak olursanız kurs değil de, e, bunu gidip stüdyolarda oturup dinleyip, e, ancak öğrenebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Yani, e, kısa yolsa eğer, e, bu işin kısa yolu da yok gerçi ama, e, daha, e, sağlıklı bir şekilde bu işi öğrenmek istiyorsanız, kursa gitmek istiyorsanız gidin. Ama kurstan sonra da muhakkak bir, e, stüdyoya gidip, e, giriş seviyesi bir konuşmacı olarak dinleyip, e, izlemeniz gerekecek.
Bu arada practice makes perfect. Arkadaşlar ne kadar tekrar ederseniz siz mükemmelleşirsiniz. Bunu evde nasıl yaparım abi diye düşünme. Ben bunu şöyle çözdüm ve beni daha hızlandırdı. Daha böyle pratik bir hale getirdi ve dolayısıyla kaydı alan yönetmen ya da teknisyen hadi abi ya sekizinci kaydın dememeye başladı.
Ki diyenler de var.
A vardı, vardı.
Diyenler de var.
Ya normalde diyenler var.
Yani demoralize olmayın sakın.
Ee, aynen öyle. Bu da başınıza gelecektir. Abi aç Netflix'i, yani biraz reklam gibi oldu ama ya da Netflix'in yoksa YouTube'dan yaz Türkçe altyazı filmler, altyazıya konuş.
Yes.
Aynı zamanda da telefonda kendini kaydet görüntüyü. Bak bakalım o fotoğrafla tonların yakışıyor mu? Tavrın karaktere uyuyor mu?
Kesinlikle.
Nidaların, e, oyunun, dramatik aksiyonun doğru mu?
Aynen öyle.
Söyleyeceğim bu kadar. Ben çok bunu böyle budaklandırıp kafanızı karıştırmayacağım.
Aynen öyle.
Devam et.
Ee, bana soracak olursanız bu işi çok iyi yapmak istiyorum diyorsanız şayet oyunculuk eğitimi almanız gerekir.
E tabii ki.
Çünkü, e, bu, duble edici, dublajını yapacağınız kişi bir oyuncu.
Hı hı.
O yüzden de duygulara hakim olmanız lazım. Yani, e, okuduğunuz metne hakim olmanız gerekiyor.
Ya bu en doğru yol bu dediğin gibi.
Oradaki Aynen öyle. Ee, biz bunun Aynen öyle.
Oyunculukla alakalı eğitim almak tabii.
Oyunculukla alakalı eğitim almak. Ee, sesini zaten işin içinde geliştiriyorsun. Yani ben çok iyi sese sahibim abi, bu işi yapabilir miyim? Güzel kardeşim, sana çok güzel bir haberim var. Ee, ses önemli ama sesten daha önce ton ve, e, oyunculuk geliyor.
Oyun. Oyunculuk geliyor. Doğru.
O yüzden ses, e, bir şekilde eğitirsin, güzelleştirirsin bir yerde, belli bir skalada.
Hı hı.
E, ondan sonrası zaten bir şekilde akar gelir. Benim sesim kalın, ben bu işi çok iyi yaparım diyenler, e, şu sağ üstten hemen çıksınlar abi. Öyle bir şey yok. Yok yani.
Sağ üstte ben bir şey koymayacağım kanka.
E, YouTube açacaksın ya, sağ üst tarafta kalmıyor mu X?
Ha, doğru, doğru.
<laughs>
Arkadaşlar işin özü, bir şey yapmak istiyorsanız muhakkak bununla alakalı doğru yollar bulacaksınızdır. Hepimizin hayat hikayesi ve yolculuğu farklı. Hani çok da kafanızı şişirmek istemiyorum.
Biz ne yaptık? O çok önemli değil mi?
Ben ne yaptığımı söyledim zaten ya.
Ben ne yaptığımı söyleyeyim. Çok ufak kısa keseyim. Ee, benim zaten bu işle alakalı çok ufak da olsa bir algım vardı. Algımın sebebi de şuydu. Çocukken iki binlerin başlarında falan, e, yerli diziler izliyordum ve o yerli diziler, bizim Türk dizilerimiz bir dönem dublajlı yapılıyordu arkadaşlar. Dublaj yapılıyordu üstüne. Ben onları ayırabiliyordum. Yani o adamın o ses olmadığının farkındaydım. Böyle bir algım vardı. Ee, sonra Doğan'ın yaptığı gibi de yaptım ben bir dönem. E, sonrasında bir şekilde geliştim.
Benim hiç öyle bir farkındalığım yoktu mesela. Bu mesleğe daha yatkınlık anlamına geliyor.
E, ha o da
Benim yoktu. Ben <clears throat> hiç aa bunu bu ses aynı ses mi lan hiç fark etmezdim. Benim yeni yeni oluşuyor. O da mesleğin içindeyiz artık, tanışıyoruz. Mesleki büyüklerle küçüklerle, ya bu benim arkadaşım mı, bu o, o abimi falan oluyorsun. Ama yok, öncesinden ilgimi çek, dikkatimin şeyine, radarına girmemiş. Yani benim böyle bir seçil, sesleri, sesleri seçeyim gibi bir durumum hiç olmadı.
ya o da işte insandan insana değişiyor arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor diye söylemiyorum.
Ta, aynen öyle. Hı hı.
Sadece ben böyle bir şey yaşadım, onu söyleyeyim. Ee, Türkçe e, dili kullanıyoruz, Türkçeyi konuşuyoruz.
Doğru kullanmak lazım.
O, aynen Türkçeyi en iyi şekilde kullanmak gerekiyor. Bunun için de ne yapmak lazım? Artikülasyon. Doğru mu?
Doğru.
Hocam başka ne var?
Diksiyon dersi.
Diksiyon dersleri var.
Ben şöyle yapıyordum bir de.
Dil ve dudak tembelliğini atmanız gerekiyor. Bununla alakalı çok güzel çalışmalar var, tekerlemeler var.
Aynen öyle.
Bunları takip etmek ve yapmak gerekiyor.
Bir de arkadaşlar çok güzel isimler var, çok güzel örnekler var. Haber spikerleri var, oyuncular var. Dinlerim, dinleyin bunu. Dinleyerek uyuyun abi.
Aynen öyle.
Çok zor bir şey değil ki.
Ya aynen internet dönemindeyiz.
Adam neden nasıl böyle telaffuz etti, niye kendini böyle anlattı, neden bazı kelimelere bastı mesela gibi. Bunların farkındalığını kendinizde oluşturun ve taklit etmeye hep karşı çıkarlar. Ben çıkmam mesela, ayıp değildir. Kendi yolunu bulana kadar mesleki büyüklerini taklit etmenin ne gibi bir sakıncası var? Ben Haluk Bilginer'i çok dinledim mesela.
Evet, Haluk Bilginer.
Taklit etmeyin abi, oyunculuk işte adam taklit ediyorsa maymundur, maymuna gidin bir muz verin falan. Ben o kurallar bende geçmiyor. Taklit ettim, e, örnek aldım, rol modellerim vardı, izledim ve hala da devam ediyorum.
<laughs>
Kendimi yeniliyorum. Hep bir rol model belirliyorum. Bu sana yolunda ışık tutan şeyler olur, isimler olur.
Aa bak çok güzel, aynen. Rol model bulmak gerekiyor.
Hiç umurumda değil ya.
Bu dönemde rol modelimiz kim diye soracak olursanız çok fazla isim var.
Evet.
Hepsini de zikretmeye gerek yok.
Tabii tabii. Klişelerden sıyrılın sadece. Bakmayın o boş konuşanlara.
Aynen öyle. E, belli bir süreyi aştık biz dublajda. O sürede bu işi e, pratik bir şekilde yapabilme süresi.
Hı hı.
E, ama hala büyük e, sanatçılar her zaman oturur dinleriz.
Şarjımız bitiyor. Aynen öyle. Hala dinlerim. Keyif alırsam isim vermeyeceğim. Birinin ismini versem diğerleri ayıp olur. Ama denk gelirsem böyle dinliyorum. Aa ne güzel tonu. Benim niye aklıma gelmedi? Nasıl yorumladı falan diyorum.
O da e, zihin açıyor işte.
A aynen öyle.
Oyunculukta da bu vardır ya.
Arkadaşlar biz veda edelim. Acil haber geldi.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Ee, buonanotte.
E, ciao, come stai?
Buonasera. Ciao, come stai? Sto bene. Görüşürüz. Sen mi kapatacaksın, ben mi basayım?
Sen gir bence.
Kaslarımı şöyle göstereyim.
Ben de göstereyim.